Demek ki kurtuluş için namaz şart. Demek ki müminin alameti namazdır. Müminin nuru namazdır. Müminin özelliği namazdır. Dolayısıyla müminin ailesinde namazsızlığa yer yoktur. Müminin yuvasında namazsızlık diye bir şey söz konusu olamaz. Bir Müslümana sen namaz kılıyor musun diye soru sormak bir anlamda hakaret ile eşdeğer mana taşır. Çünkü mümin olmak namaz kılmak demektir. Mümin olmak imkanı varsa zekat vermek demektir. Mümin olmak doğru konuşmak demektir. Mümin olmak iftira atmamak demektir. Mümin olmak diğergam olmak demektir. Mümin olmak merhamet sahibi olmak demektir. Mümin olmak kul hakkına riayet etmek demektir. Mümin olmak şefkat sahibi, merhamet sahibi, adalet sahibi olmak demektir. Mümin olmak akrabalarını gözetmek demektir. Mümin olmak komşusuna, ailesine, çevresine, insanlara elinden de, dilinden de, belinden de güven vermek anlamına gelir. O halde ne yapacağız? Ailece İslam dayanışması, ailece ibadet dayanışması içerisinde Müslümanlığı yaşamış olacağız.